Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kuloğlu Fındık'tayız. Fındıklarımızı daha önce vermiştik buraya. Bugün almaya geldik. Sizlere de adım adım, aşama aşama fındığın tüm işlemlerini göstereceğiz. İşletme sahibimiz de burada sağ olsun yardımcı oluyor bize konuda. Hadi gelin şimdi hep beraber işletmeye gidelim.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Hadi geçelim o zaman gezmeye.
Müşterilerimizin fındıklarını kırıyoruz. Fındıklarımızı kırıyor ve boy boy ayırıyor makinamız. Buradan sonra da kavurma birimine geçiyor fındıklarımız.
Evet arkadaşlar, ürünümüzü şimdi teslim alacağız. Gördüğünüz gibi burada mekan işletme sahibimizin ünitesi var. Yapmış olduğu ezmeler, fındıklar vesaireler var. İşletme sahibimiz de burada. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Görmüş olduğunuz gibi her şey sistemli bir şekilde yapılıyor. Vermiş olduğunuz fındık adedi, miktarı, her şey bu şekilde gösteriliyor. Net ve açık, şeffaf her şey yani. Bu şekilde vermiş olduğumuz ürünleri yarımşar kiloluk poşetlerde teslim aldık. Şu şekilde de görmüş olduğunuz gibi ezmelerimiz var. Her şey tertemiz, düzenli. İşletme sahibimize bu yönden teşekkür ederim. Bizi mahcup etmedi. Sizlere inşallah devamı gelecek arkadaşlar. Evet.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Afiyet olsun, yiyenlere şifa olsun inşallah. İnşallah hizmetlerimizden memnun kalırsınız.
Yani bunu görmemiz için önce müşterilerimizin alması, yemesi gerekiyor. Ondan sonra ben size geri dönüşleri zaten ileteceğim ama zaten görünürde her şey açık ve net bir şekilde belli arkadaşlar. Görüyorsunuz yani her şey nizami bir şekilde. Bakın şurada ezmenin kalitesini görüyor musunuz?
Zaten kendini belli ediyor. İşletme sahibimiz sağ olsun her şeyi düzenli, tertemiz yapıyor. Ben de geldim, gördüm birebir kendisiyle sohbet muhabbetimizi de ettik. Bizi güzelce ağırladı da sağ olsun. Teşekkür ederiz. Her şey şeffaf bir şekilde arkadaşlar. Eğer sizler de bu şeffaf, temiz, organik ürünlerimizden almak istiyorsanız yukarıya numaramı da bırakacağım zaten. Bizlere ulaşabilirsiniz. Her türlü yardımcı oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrardan işletme sahibimize, Kuloğlu Fındık ailesine teşekkür ediyoruz. İnşallah devamı gelir. Arkadaşlar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar az önce de görmüş olduğunuz gibi fındıklarımızı işletmeden aldık. Şimdi geriye kaldı sizlere sunmak. Arkadaşlar fındıklarımız bu şekilde. %100 köy ürünü, organik. Hiçbir şekilde içinde katkı maddesi vesaire yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ha, bazıları bu şekilde çıkmış mesela zarlı. Ama bunun zarının da zaten ekstradan bir gıdası, takviyesi var. Bunun da araştırmasını yaptık. Ha, sadece görüntü yönünden bir tık bir şey oluyor o yani. Onun haricinde bunların arasında hiçbir fark yok. Tek tük öyle şeyler var. Onun haricinde ekstradan da fındık ezmeleri yaptırdık. Arkadaşlar fındık ezmelerimiz göründüğü gibi zaten fındığın dalından şu zamana kadarki tüm olan süreçleri sizlere aktardık. Yani bir önceki videolarımda da fındığı nasıl topladığımız da belli. Şu anki görmüş olduğunuz da son hali. Bütün emeğimiz, çabamız, bütün sezonluk bu. Sizler de bizlere ürünlerimizden satın alarak katkıda bulunabilirsiniz. Çocuklarınıza işte kendiniz organik bir şekilde böyle fındık ezmesi, ne bileyim kavrulmuş fındık yemek istiyorsanız bizlere bırakacağım numaradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.